Ben buraya öğretmen olmaya geldim.
Nereden geçti eline bu?
Ben çektim. Var ya Bekir'i ipe götürür ipe.
Umarım beni öldürmez. Hocam yetişin.
Kartal sakın yapma.
Güya sizi bıçaklamasını abim söylemiş.
İkiniz de Bekir'in kurbanısınız.
İftira!
Kardeşime bulaşmayacaktın.
Ben senin kardeşini katil olmaktan kurtardım Bekir. Ama seni kurtaramadım.
Bekir kuduruyordur şimdi. Dikkatli ol, olur mu?
Ondan korkmuyorum.
Ben korkuyorum ama.
Ne istiyorsun kardeş?
Karşılıksız bırakmayacağım küçücük bir iyilik.
Irmak.
Efendim?
Güneşin doğuşunu birlikte izleyelim mi?
Bekir sana yalan söyledi. Seni o gölden kurtaran Atlas. İşin aslı bu.
Kara Tahta, Çarşamba günü TRT 1'de.